Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz, Türk Sırları. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz, beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler, videomu izleyelim. Dün gece, şehrin büyük bir kısmı uzun bir günün sessizliğine gömülmüşken, beklenmedik bir olay dünya çapında binlerce hayranını şok etti. Günümüz televizyonlarının en çok hayranlık duyulan isimlerinden biri olan ünlü oyuncu Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisinin çekimlerinden sonra evine dönerken ciddi bir araba kazası geçirdi. Başlangıçta birkaç görgü tanığı arasında çekingen bir şekilde dolaşan haber, kısa sürede medya sansasyonuna dönüştü, sosyal medyayı harekete geçirdi ve sadık hayranları arasında derin bir endişe yarattı. Görgü tanıklarından gelen ilk haberlere göre oyuncu saatlerdir şehri döven şiddetli bir fırtınanın içinden geçiyordu. Sağanak yağmurlar yolları kaygan aynalara çevirmişti. Küçük bir dikkatsizliğin öngörülemeyen boyutlarda bir trajediye dönüşmesi için mükemmel bir senaryo. Yorucu bir çekim gününün ardından bitkin görünen Yağmur, ana yolda dikkatli bir şekilde ilerlemeye çalıştı. Ancak hava koşulları sonunda ona karşı çalıştı. Artık mutlak bir hassasiyetle analiz edilen bir anda, oyuncu aracının kontrolünü kaybetti. Ve bu da şiddetle bariyerlere çarptı. Yerel sakinlere göre, çarpışma birkaç blok öteden duyulabilecek kadar şiddetliydi. Kazadan birkaç dakika sonra, yoldan geçen birkaç kişi oyuncuyu kontrol etmek için yaklaştı. Bazıları endişeye kapılarak hemen acil servisleri aradı, diğerleri ise bilincini ve sakinliğini korumaya çalıştı. Dakikalar sonra, bir ambulans ve birkaç polis devriyesi olay yerine geldi ve Yağmur'a hemen yol kenarında müdahale ettikten sonra onu yakındaki özel bir hastaneye kaldırdı. Görgü tanıkları tarafından çekilen ve daha sonra sosyal medyada dolaşmaya başlayan görüntülerde oyuncunun bilinci yerinde ancak sersemlemiş bir halde olduğu görülüyordu ve bu durum